Yani vallahi Bayram abi haklı. Çok bir şey yok.
Yani benim kumbarayı açtık. Müşterilerden ön ödeme aldık. Toptancıyla da konuştum. Borcu haftaya ödeyeceğiz.
Yani bütün bunları toplarsak eğer gerçekten çorbadaki tuz kadar tuzumuz oluyor ablacığım.
Bir de bu var.
Abla o annemin kolyesi ya.
Evet biliyorum ama satalım diyorum ben.
Abla ama bu...
Biliyorum. Biliyorum ama satsak iyi para eder diye düşündüm.
Ama annemin tek kolyesi bu. Çok severdi. Hatırlıyorsun.
Babam almıştı değil mi? O kadar yakışırdı ki. Böyle evlilik yıl dönümlerinde falan takardı. Biz hep beraber giderdik, evliliklerini kutlardık. Gözlerimi alamazdım ondan. Işıl ışıldı.
Sonra böyle özenle kutusuna yerleştirildi. Babam zor zamanlarında almıştı onu. Hep anlatırdı. O yüzden çok kıymetli onun için.
Öyle. Biliyorum, biliyorum çok kıymetli. Ama bir annemi düşünsenize. Yani annem hayatta olsaydı, yeğeninin gözlerinin açılma ihtimali olsa her şeyini verirdi. Annem de böyle olsun isterdi bence.
Yapardı. Ayşecik için.
Ayşecik için.
Ayşecik için.
<laughs> Gel, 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 gel. Çok seviyorum sizi.
Oh bal.
Çok seviyorum sizi.
<laughs>
Biz de seni.